Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli bir sarmayla karşınızdayım. Yeşil mercimekli yaprak sarması yapacağız. Yıkayıp temizlediğimiz pirinçlerimizin üzerine doğradığımız bir adet soğan, yeşil biber, bir diş de sarımsak güzelce ilave edelim. Üzerine domates rendesi ya da benim gibi hazır domatesiniz varsa hazır domates sosu kullanabilirsiniz. Domateslerimizi ilave ettik. Bir yemek kaşığı salça, bir adet tavuk bulyon, yarım limonun suyu, üç dört yemek kaşığı kadar nar ekşisi. Baharatlarımızı ekleyelim arkadaşlar. Kırmızı biber, toz biber, karabiber, kimyon, nane, sumak, reyhan. Sevdiğiniz her baharatı ekleyebilirsiniz ama bu baharatlarla mutlaka denemelisiniz. Zeytinyağımızı ekleyelim. Dereotu, maydanoz. Son olarak da yeşil mercimeğimizi ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Videonun açıklama bölümünde bütün malzemeleri yazacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Ama sarma içini bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Vazgeçilmeziniz olacak, emin olun. Çok lezzetli. Özellikle yeşil mercimeği de tavsiye edebilirim. Sarmalarımızı güzelce saralım. Farkındayım, öyle çok incecik bir sarma olmadı. Ama ben sarmayı böyle bol içli seviyorum arkadaşlar. Sadece yaprak yemek istemiyorum. O yüzden bol malzeme, bol iç doldururum. Siz bu ölçülere bakmayın lütfen. Dediğim gibi öyle çok fazla ince yapma taraftarı değilim. O içinin lezzetini almak istiyorum.
Sarmalarımızı sardık. Altına bir sıra yapraklarımızı döşeyelim. Üzerine sarmalarımızı yerleştirelim güzelce. Üzerine dilimlediğimiz limonlarını güzelce koyalım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Zeytinyağımızı ekledik. Bir miktar da normal sıvı yağ, ayçiçek yağını ekleyelim. Yaprağın hizasını geçmeyecek şekilde suyumuzu da ekleyelim. Üzerine ağırlık yapması için tabak ya da benim gibi ölçülerinde bir kapak koyabilirsiniz. Evet, sarmamız hazır. Afiyet olsun diyelim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.